Bu taş çok büyük.
Annem bunu görünce gerçekten çok sevinecek. Oh! Şon!
Gördün mü? O ata binmeyi çok iyi biliyor.
O ata binmiyor. At ona biniyor kardeşim. Hadi acele et. Yoksa annem de bizi aynı şekilde koşturur.
Evet. Annem geç kaldığımız için bize kızabilir. <laughs> Hadi.
Gidelim. Anne?
Baksana anne, sana ne getirdik?
Neredeydin? Neden geç kaldın ha? Neredeydin? Nereye gittin? Nereye gittin şon söyle. Öğlen oldu ama sen yemeğini bile yemedin. Seni defalarca uyardım öyle değil mi ama? Bana haber vermeden hiçbir yere gitme dedim sana. Neden söz dinlemiyorsun?
Dün söyledin. Salı günü de. Hafta sonu da. Ve ondan önce de. Bunu her gün söylüyorsun anne. Ben küçük bir çocuğum. Söylesene, nasıl hatırlayabilirim ki?
<laughs>
Sakın bundan sonra benimle konuşayım deme Şon.
<laughs>
Tamam mı? Git ve yemeğini ye.
Öncelikle bu çocukları benimle tanıştırman gerekiyor Ada. Hadi şimdi yanıma gelin.
Ben oraya gelmem.
Hı? Hı? Neden?
Annem cesaretini gösterme dedi.
<laughs> De cesaret mi? O dediğin cesaret kalbimizdedir. Vardır ya da yoktur.
Şon, ona merhaba de. Hadi ellerini yıka, sonra hemen yanıma gel, tamam mı?
Abi.
Hı?
Sean. Karn. Çocuklar amcanız Champanagar'dan bugün geldi. Merhaba deyin.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Yoksa senin annen senin güvende olmanı istemiyor mu?
Hayır. Annem bana asla engel olmaz amca.
Ha.
Şon! Hadi ama yemeğin hazır.
Kan oğlum baksana. Sen yemek yemeyecek misin?
Ben sonra babam da yerim amca. Ben artık bir yetişkinim. Yemeği kendim yiyebiliyorum. Annem bana yedirmek zorunda değil.
Karn her zaman benimle yemeği tercih eder abi.
Hayır. Hayır. Biz Kan'la çalışmaya başlayana kadar annesi onu kendi elleriyle beslese çok daha iyi olur, değil mi? Hatırlıyor musun Şuşen? Annemiz bize her zaman yemek yedirirdi, değil mi?
Evet hatırlıyorum. Tatlıları yemek için benimle kavga ederdin. Değil mi? <laughs>
<laughs> Çocukluk böyle bir şeydir işte, değil mi? Dinle Kan, git ve o annene söyle. Seni kendi elleriyle beslesin, yoksa amcam sana kızar de. Hadi git.
Anne, bana da yemek yedirir misin anne? Bu amcamın emriymiş.
Elbette Karn. Annem sana da elleriyle yemek yedirir.
Bunu yapmayacağım. Şon, bundan sonra yemeği kendiniz yiyeceksiniz. Artık 9 yaşına geldiniz. Yemeğinizi kendiniz yiyebilirsiniz. Eğer yemeği dökersen seni döverim. Ona göre Şon.
Sanırım artık kendi başımıza yemek yiyeceğiz. Ama ben kendi başıma yemek yiyemem. Şimdi beni dövebilirsin.
Bu benim için Şon. Bak annem bunu kendi elleriyle yaptı. Şimdi sen de aynını yapabilirsin. Ben buna alışığım Şon. Sana da öğretirim.
Tek elle bunu yapamıyorum.
O zaman iki elinle ye. Beni izle. Al bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.